bir yirmi beş bitmek üzere ve son özellikler de ekleniyor. İki hafta önceki çıkan snapshot'ı tanıtmamıştım az özellik var diye. Bu snapshot'ta birleştirip tanıtacağım onu da. Ama o snapshot'ta sadece bir iskelet eklemişlerdi. Diğer bütün özellikler bu hafta gelen özellikler. Neyse uzatmadan geçeyim. Bu arada neden ana menüde olduğumu soruyor olabilirsiniz. Şundan dolayı. Evet, arkada gördüğünüz panorama artık ayarlardan herhangi bir yerde, dil ekranında, erişilebilirlik işte herhangi bir yerde bulunabiliyor. Hatta siz dünyanıza girmeye çalıştığınız yerlerde de bulunabiliyor. Ve yeni dünya oluşturacaksınız diyelim. Böyle bir şey geliyor. Artık arkadaki toprak görüntüsünden kurtulduk. Bunun yerine arkada panorama gözükecek. Yani bence eklenmesi gereken hoş bir özellikti ve eklenmiş sonunda. Ve yani oyun performansımızı bayağı arttıracak bir şey bu. Ve dünyadayken girdiğinizde ise bu şekilde artık yine toprak dokusu yerine dünyadaki görünüşünüz gözüküyor. Bu daha çok multiplayer için işe yarar. Mesela ben açıyorum. Bakıyorum. Örümcek geliyor. Çık. Yani aslına baktığınızda hem tatlı hem de işe yarayabilecek bir şey eklemişler. Ama işe yarayabilecek tek şey bu değil. Bildiğiniz gibi bir yirmi beşin başlarında armadillo ve kurt zırhları gelmişti. Kurt zırhları ile ilgili bir yenilik geldi. Nasıl bir yenilik diye soracak olursanız şöyle göstereyim. Ha, tabii evcilleştirmem lazım. Artık kurt zırhlarını boyayabiliyorsunuz. Bu şekilde deri zırhlar gibi karıştırabiliyorsunuz. İstediğiniz renkte yapabiliyorsunuz, fark etmiyor. Birazdan nasıl bir şey çıkacağına da bakacağız. Ee, o zaman griye gerek yok ya. Aynen. Ve böyle bir sarımsı bir renk çıktı. Bakalım nasıl duracak. Evet. Hiçbir şeye benzemedi. Ama yine de güzel. Yani bu özelliğin eklenmiş olması güzel. Zaten deri zırhları andırıyordu. Ayrıca artık bu zırhlar kurtları tamamen koruyabilecek. Şöyle vuruyorum. Ve gördüğünüz gibi artık bir kırılma animasyonu var. Belirli bir süre hasar aldıktan sonra kırıldığını görebiliyorsunuz. Tıpkı demir golemlerdeki gibi. Peki kırıldıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Yine demir golemlerdeki gibi tamir edebiliyorsunuz. Armadilloların kabuğu var. Bildiğiniz gibi. Ve bunlarla sağ tık yapınca nasıl yapıyoruz? Ha, böyle eğilip sağ tıklayınca düzeliyor. Ama bir noktadan sonra tamamen kırılıyor. Yani hemen kırılmıyor tabii ki ama gördüğünüz gibi ikinci kademeye de geldi. Gene kırılmaya devam ediyor. Ve üçüncü kademe. Ve evet, üç son. Yani artık bu şekilde kurtlarınızın zırhlarına daha fazla müdahalede bulunabiliyorsunuz. Gelelim en önemli kısma. Batık adında yeni bir iskelet geldi oyuna. Mantarlardan oluşuyor. Bunlar mangrove ormanlarında ve bataklıklarda bulunabiliyorlar. Ayrıca Trial Chambers'da da spawnlanabiliyorlar ama orasıyla şu anlık bir işimiz yok. Mantarlardan oluşan bir iskelet türü. Yani normal iskelet ama mantarlardan oluşuyor. Ve bu iskelet mantarlardan oluştuğu için onu öldürdüğümüzde elmas düşüyor. Ay şaka şaka, mantar düşüyor.
Ve kemik düşüyor. Mantar ne düşmedi? Hmm, sanırım makasla kırpmamız lazım. Ha evet. Bunları bu şekilde almamız lazım. Ama tabi makasla kırpana kadar o size ok manyağına çevirir. Ayrıca zaten zehir oku atıyor. Attığı ok düzgün bir ok değil zaten. At be. Sık bana. Hah, gördüğünüz gibi bakın zehirliyor. Bunlar tabi yine güneşte yanıyorlar ama zaten bataklıklarda yaşadıkları için pek etkilemez onları. Bunların eklenmesinin sebebi geçmiş güncellemelerde yaptıkları hataları düzeltmek bence. Çünkü bunları özellikle mangrove ormanlarında spawnlansınlar diye planlamadılar. Veya Trial Chambers'a yeni bir şey ekleyelim de mangrove ormanlarında bulunsun diye bir şey de düşünmediler. Bunlar hem bir on dokuzu hem de bir yirmi biri kurtarma çabası. Çünkü kendileri de biliyorlar hiçbir şey beceremediklerini. Yani ekledikleri şu biyomun hiçbir işe yaramadığını kendileri de farkında. Kurbağa eklediler, sonra Mobvote'a yengeç koydular, kazanamadı. Şimdi de batık diye bir şey ekliyorlar. Ama bir iskelet türü de bunu kurtaramayacak. Çünkü gerçekten işe yarar bir özellik gelmediği sürece veya bu ormanlar normal bir biyom kadar yaygınlaşmadığı sürece hiçbir işe yaramayacak. Ya mesela bu ormanları alıp normal bataklık yerine koysaydınız evet bir anlamı olurdu. Niye ayrı biyom yapıp en nadir biyomlardan biri yapıyorsunuz ki? Neyse bu sürümden de bu kadardı. Umarım bu sürüm daha çok uzamaz. Çünkü bu sürüm uzadıkça bir yirmi bir güncellemesinde bir şey gelme ihtimali azalıyor. Şu anda dokuzuncu haftaya girdik ve yirminci hafta civarında bir yirmi bir yayınlanacak. yirmi üç yirmi dört falan o civarlarda. Ama on dokuzuncu yirminci haftada geliştirmeyi bırakıyorlar. Ve şu an dokuzuncu haftadayız. Önümüzde özellik eklemesi yapılabilmesi için on hafta falan kaldı. Şu bir yirmi beşi bitirene kadar da bir iki üç hafta falan geçer. Yani altı hafta gibi bir süre var. Ve bir yirmi beş güncellemesi için bir snapshot daha çıkarsa evet. Ya bir yirmi birde hiçbir şey gelmeyecek. Yani direkt pre-release'lere falan bile geçebiliriz. O kadar diyorum. Ya da güncelleme ertelenecek. Temmuz'da, Ağustos'ta falan çıkacak. Yine de kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.